Hepinize sevgiler arkadaşlar. iki sekiz Kasım haftası Koç ve yükselen Koç burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Ama başlamadan önce elbette İzmir'de meydana gelen deprem dolayısıyla hepimize tekrardan çok çok büyük geçmiş olsun dileklerimi de iletmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta e, Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşti. Uranüs'le kavuşum halindeydi. Uranüsyen bir dolunay. Bunun zaten etkilerinden bahsetmiştik. Ani beklenmeyen sarsıcı değişimlerden söz etmiştik orada. E, bu hafta yani iki sekiz Kasım haftasında da bu, bu e, dolunay etkisinin hala süreceği bir süreçten aslında söz edebiliriz. E, burada özellikle parasal ve finansal konularla ilgili e, bir takım hani beklenmedik e, durum değişiklikleri sizler adına söz konusu olabilir. Burada mevcut şart ve koşulları koruma yönünde eğilim göstereceğiniz kesin. Ancak e, tabii ki Uranüs'ün e, devrede olması e, burada hani o finansal şart ve koşullar e, ne yönde sizi artık hani geliştirecekse o yönde ilerlemenizi sağlayacak bir takım e, durumları da ortaya çıkartabilir. iki sekiz Kasım haftasında en önemli etkileşim aslında şu arkadaşlar. Bu konuda bir iyi bir kötü haberim var e, diyebilirim aslında. Birincisi tabii ki iyi olan haber. Merkür'ün üç haftadır retro pozisyonda olan Merkür artık düz pozisyonuna, yani ileri hareketine başlıyor durumda. dört Kasım tarihinde başlayacak arkadaşlar bu durum. Ee, içinde bulunduğumuz süreçte Terazi burcunda Merkür. Dolayısıyla Terazi burcunda ileri hareketine de dört Kasım itibariyle başlıyor diyebiliriz. Peki bunun kötü haberi nedir diye soracak olursanız, Merkür bütün hafta boyunca arkadaşlar Satürn'e stresli etkileşim halinde devam edecek. Bunun sebebi şu: Merkür retroya geçti ve retrosunu tamamlamak üzere hızını azalttığı bir pozisyonda şu anda hafta başında özellikle ve tam bu derece Satürn'e stresli etkileşim yaptığı derece idi. Şimdi Merkür bu e, derecede e, hızını yavaşlatacak, duracak ve ileri harekete başlayacak. Bu birkaç gün sürecek elbette, üç dört gün kadar hafta içine denk geliyor bu süreç. Ve bu Satürn stresli etkileşiminin olduğu o açıda yapacak bunu. E, dolayısıyla o Satürn stresi e, bütün haftaya etkisini yayacakmış gibi düşünebilirsiniz. Yani Merkür retroyu bitiriyor, ileri harekete başlıyor. Aman oh ne güzel de hani Satürn stresli etkileşimi bütün haftaya e, damgasını vuracakmış gibi duruyor. Şimdi Satürn engelleyen ve kısıtlayan bir gezegen. Aslında Merkür ile Satürn arasındaki stresli etkileşimi Merkür'ün retrosunun birkaç gün daha süreceği şeklinde yorumlayabiliriz en basit anlatımıyla. Çünkü Merkür iletişimleri, fikir ve düşünceleri yansıtma şeklimizi ifade ediyor. Terazi burcunda olması, içinde bulunduğumuz süreçte daha adalete, daha hakkaniyetli olmak, adaletle ilgili beklentilerimizi dile getirmek veya bunlarla ilgili harekete geçmek yönünde etkileri belki beraberinde getirebilir. Merkür eğitimleri, sınavları simgeler, bununla ilgili belki bir takım e, gelişmelerin, gündemlerin içerisindesiniz. Satürn stresli etkileşimin devrede olması, burada beklediğiniz haberler ortaya çıkmayabilir. E, iletişimlerde yanlış anlaşılmalara devam e, durumu söz konusu olabilir. Orta noktayı bulmak, empati kurabilmek zor olabilir. E, karşı taraf e, ikili ilişkilerde bulunduğunuz, iletişimlerde e, devam ettiğiniz kişilerle e, orta noktayı bulmak biraz sıkıntı e, getirebilir veya bu biraz zor olabilir. Terazi burcu yani Merkür'ün içinde yer aldığı alan sizin adınıza ikili ilişkiler, evlilikler ve ticari anlamda ortaklıkları simgeliyor aslında. Satürn ise sizin kariyer alanınızda Oğlak Burcu'nda şu süreçte. Dolayısıyla mesela işinizle ilgili e, yeni bir takım e, iş fırsatları, ortaklık fırsatları varsa gündemde, e, buralarda o beklediğiniz haber gelmeyebilir. O işin pişmesi için biraz daha zamana ihtiyaç duyulabilir. Ya da yönetici pozisyonundakilerin bir takım engellemeleri, sizi kısıtlamaları ortaya çıkabilir gibi düşünebilirsiniz. Diğer taraftan ikili ilişkilerde, e, evliliklerinizde belki hali hazırda yer alan, e, işinizde, kariyerinizle ilgili sorumluluklarınız biraz fazla arttığı için evde bir takım gerginlikler ortaya çıkabilir arkadaşlar. E, orada biraz daha aradaki dengeyi iyi idare etmeye çalışmakta fayda olacaktır. Bunun da temel e, yolu, çıkış yolu diyelim, biraz daha sabırlı olmaktan geçiyor. Çünkü hafta içinde bu Merkür-Satürn stresli etkileşiminin yer alıyor olması gerçekten böyle hani neye elinize atsanız kurutuyormuş hissiyatı yaratabilir. İletişimlerde o hızı, o istediğiniz randımanı elde edemeyebilirsiniz. İşlerinizde hep böyle bir patinaj çekme durumu söz konusu olabilir. E, ama hani bir sonraki hafta, hani onda tiyosunu şimdiden vermiş olalım. E, oldukça güzel bir hafta arkadaşlar. Hani yeni başlangıçlar, imzalar, yeni iş görüşmeleri, yeni işlerle ilgili atılabilecek imzalar, belki evlilik kararları alacaksınız veya sevdiğinizle, işte ailenizle tanıştıracaksınız. Bununla ilgili daha ileriye, uzun vadeye yönelik bir takım plan ve projeleri ortaya çıkartacaksınız. Bunun için bir sonraki haftayı beklemeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.